Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Sizden bir ricam olacak canlarım benim. Benim değer verdiğim bir arkadaşım var kendisi. Erkek bir arkadaşım var canlarım benim. Sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir dostumuz. Kendisi yeni YouTube kanalı açtı arkadaşlar. Çok güzel ev vlogları çekiyor. Çok komik videolar çekiyor ve önceden de Yemekteyiz programına katıldı kendisi, televizyon programına ve ikinci oldu arkadaşlar. Çok güzel, aşırı güzel yemekler yapıyor ve çok da komik videolar çekiyor arkadaşlar. Ona abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Açıklama kısmına, yorumlara sabitliyorum linki canlarım benim. Ve 1000 abone olduktan sonra da arada sırada da arkadaşlar 10 kişiye çekiliş yapıp fal bakacak kendisi. Özel, çok da güzel kahve falı bakıyor canlarım benim. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız, videolarını izlerseniz de çok güzel gülmüş olursunuz. Hem de arada sırada da fallarınıza baktırmış olursunuz arkadaşlar. Bu da benden size bir rica olsun. Hem de size fallarınıza baktırmış olursunuz. Komik videolar izlemiş olursunuz. Sizden ricam destek olalım kanalına. Ben ona bir sürprizim var. Abonesini 1000 yapmak için bir sürpriz yapıyorum ona şu anda arkadaşlar. Umarım abone olursunuz, beni kırmazsınız. Sizden ricam tabii ki bu. Abone olup destek vereceğinizi de biliyorum, beni kırmayacağınızı. Benim abonelerim gerçekten dediklerim her şey yapıyor, sağ olsun, var olun. Size çok minnettarım gerçekten arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara sabitliyorum, açıklamaya linki koyuyorum. Abone olun arkadaşlar, sizden bekliyorum. Bu falda canlarım benim, beni kim izliyorsa onun adına niyet ettim ve kapattım. Bu fal şimdi sizin olsun. Dileğinizi tutun, falınızı dinleyin arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak canlarım benim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, burada sizin iki tane çok değer verdiğiniz insan var. İki kişi. Biri aileden, biri dışarıdan ama. İki tane insan arkadaşlar. Bunların kim olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu ikisi size çok değer veriyor. Biri aileden, biri dışarıdan. Gerçekten size çok değer veriyorlar, sizi seviyorlar. Ve siz o iki kişiye de sürpriz yapacaksınız. Ve çok güzel bir büyük bir sürpriz olacak bu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size, sürpriz yaptıktan sonra da çok mutlu olacaklar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada arkadaşlar 4 rakamı çıkmış. Yani 4. ay, şu an Mart ayındayız. Nisan ayının sonunda beklediğiniz çok güzel bir haber gelecek. Yani bayağı sevineceğiniz, beklediğiniz bayağı büyük bir haber arkadaşlar. Bu haberi aldıktan sonra her şey daha güzel olabilir hayatınızda. Arkadaşlar V harfi birini tanıyor musunuz? İsminde ya da soy isminde V harfi var. Bu insan arkadaşlar size çok değer veriyor. İsminde ya da soy isminde ya da değer verecek biri çıkacak. V harfi, bu V harfi biri çıkarsa karşınıza çok dikkat edin arkadaşlar. V harfi. 1, 2, 3. 3 tane güvercin kanadı üst üste çıkmış arkadaşlar. 3 tane istediğiniz bir şey varsa eğer bu hayatta, dilediğiniz ya da hedefiniz, bu 3 tane şey olacak hayatınızda. Biraz daha bekleyin, sabredin derim arkadaşlar. Sabreden dermiş muradına ermiş tabii ki. Umarım erersiniz.
Bakın burada bir lamba var. Arkadaşlar sokak lambası. Ve sizin tam evinizin kapısının önünde size doğru yansıyor bu ışık. Yani size bir kapı açılıyor, iş kapısı. Hatta bir değil iki tane, çifte şans. Bir, iki, iki tane iş kapısı var arkadaşlar. Şu an iş arayan arkadaşlarımız varsa eğer umutsuzluğa kapılmayın. İki tane iş teklifi geliyor size. Bu sefer siz seçeceksiniz, onlar değil. Siz hangisini kafanıza yatıyorsa onu seçeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten iş bulmak da çok zorlaştı. Umarım herkes işe girer. Bu yazın sonuna doğru bir uçak yolculuğunuz var. Bir yere gidiyorsunuz. Yani bir işi çözmek için gideceksiniz ve çözeceksiniz de canlarım benim. Ben burada bir cüzdan görüyorum arkadaşlar. Yani bir cüzdan var sizin. Değer verdiğiniz bir cüzdanınız. Durumunuz iyi olabilir. Belki para biriktiriyorsunuzdur. Kartlarınız içindedir ama o cüzdanda gözü olan biri var, biliyor musunuz? Sizin paranızda, durumunuzun gidişatının güzelliğinde gözü olan biri var. Çok dikkat edin arkadaşlar. Daha önceden bir fırsatı kaçırdınız mı? Böyle hayal ettiğiniz fırsat da olabilir. Belki yanlış bir karar verdiniz. Bir anda elinizden aktı gitti o fırsat. Hiç merak etmeyin, o fırsatın aynısı arkadaşlar gelecek. Yani gözlerinizi öyle bir açacaksınız ki o fırsatta bulacaksınız kendinizi. Yani istediğiniz şey tekrardan geliyor arkadaşlar. Oo, şuradaki görüntüye dikkatli bakıyorum da. Burada bir gelinlikli kız var. Elinde de çiçeği var. Size de göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Böyle bir görüntü yok arkadaşlar. Gelinlik giymiş bu kız. Elinde saçı biraz toplu yaptırmış saçını. Ve elinde de çiçeği var, görüyor musunuz? Önünde de bembeyaz bir yol var. Yani bekarlara sesleniyorum arkadaşlar. Bekar bayanlara evlilik size çok yakın. Umarım istediğiniz şey olur. Hayırlısı olur. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel çıkmış. Umarım hayırlısı olur sizin için ama bekarlar yani yakın zamanda evlenebilir. İçinizde bir karamsarlık var bu aralar. Gerçi hepimizin içinde şu anda bir karamsarlık var. Bunu atacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu karamsarlığı atıp bizim de yüzümüz gülecek artık. Biraz daha bekleyin. Her şey yoluna girecek. Ben 2-3 hafta içerisinde her şeyin yoluna gireceğine inanıyorum canlarım benim. Aklınızda bir kişi var sizin. Ona çok güvendiğiniz, değer verdiğiniz, ondan tavsiyeler aldığınız, hem maddi hem manevi duygu düşüncelerinizi dengelediğiniz insan bu. Bu da sizin çok yakın bir arkadaşınız. Ama bu arkadaşınızla ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha dikkatli olun derim. Aranız çok güzel halbuki. Umarım bir daha bozulmaz.
Yeni bir atılım yapıyorsunuz hayata. Gerçekten sizi şimdiden toplayıp geçmişi silip gelecekte böyle daha iyi yerlere getirecek yeni bir atılım yapacaksınız hayatınızda arkadaşlar. Çok kalabalık böyle bir ortama giriyorsunuz. Davet olur, düğün olur arkadaşlar. Kına gecesi olur ama bayağı bir ortama katılıyorsunuz ve o ortamda size arkadaşlar biri hoşlanacak sizden. Zaten bakışlarıyla ifade edecek kendini. Konuşmasıyla, vücut diliyle. Bu da akrabalarınızın dıdısının dıdısı derler ya, onun gibi. Öyle bir insan sizden hoşlanacak ve gelip söyleyecek de hatta. Platonik aşklara sesleniyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size. Aklınızdaki insan bayan olur, erkek olur. Karşılıksız zannetmeyin ki bu iş karşılıklı. Yani siz zaten açıldıktan sonra o da size açılacak. Yani evet ben de senden hoşlanıyordum ama ya da söyleyemiyordum diyecek, onun gibi. Yani platonikler şans sizden yana. Bu aralar bu şey var. Bu tükenmişlik sendromunuzu kaldırın. Yani bitirin arkadaşlar kafanızda. Çok yalnızsınız. Kontrol kaybı yapabiliyorsunuz. Geçmişi çok düşünüyorsunuz. Bunları kafanızdan silin atın ki gelecekte daha önemli, daha güzel kararlar verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben <clears throat> önünüzü çok açık görüyorum gerçekten. Daha önce arkadaşlar bir erkek sizin yapmak istediğiniz şeyi yaptırmama kararı verdirmiş size zorla sanki. Eşiniz olur, nişanlınız, sevginiz olur, abiniz olur, babanız olur. Yani tam bir işe giriştim, güzel bir meslek sahibi olacağım derken izin vermemiş, önünüze engel koymuş. Şimdi çok pişman ama bu kişi. Tabii iş işten geçti. Yani ben anlamıyorum, yani eski kafa bunlar arkadaşlar. Şimdi belki de bir mesleğiniz olacaktı. Evet arkadaşlar, bir dileği bir isteği olanlar bu dileğiniz yakın zamanda gerçekleşebilir. Biraz daha bekleyin derim, olacak. Şöyle tabağınızı göstereyim. Evet. Bakın burada iki erkek bir bayan var arkadaşlar. Özel bir konu konuşacak. Bunlar da arkadaşlar. İki erkek bir bayan toplanıyor ve biri hakkında özel bir konuşma yapıyorlar. Kötü niyetli değiller ama. Onun daha iyi olabilmesi için güzel bir anlaşma yapacaklar. Belki de bir yardım da olabilir. İlişkisi olan, sevgisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Ufak bir tartışmaya yaşayabilirsiniz ama bu da üçüncü şahıslardan dolayı. Yani istemsiz bir şekilde aşırı bir kıskançlık yapacak bayan erkeğe ve ondan dolayı birkaç günlük ayrılık olabilir ama sonra düzeltiyorsunuz. Bu kıskançlık da gerçekten ileri boyutları çok kötü oluyor arkadaşlar. Burada bir çivi görüyorum. Yanında da bir bayrak var. Devlet kapısından iş bekleyen arkadaşlarımız varsa oraya çivi çakıyorsunuz. Yani hayalinizi gerçekleştireceksiniz. <clears throat> Bir hayaliniz var sanırım. Yani bu geçmişten gelen bir hayal arkadaşlar. Bu hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Hiç üzülmeyin. Hayallerinizi yaşamak çok güzel bir şey. Ben de çok güzel şeyler hayal ediyorum. Umarım olur. Bilinçaltınıza birini yerleştirmişsiniz. Bu yaramaz, saygısız bir insan. Yani buna haddinin cevabını ben vereceğim diyorsunuz ve vereceksiniz de. Yani ailenize saygısızlık yapan biri. Bunun cevabını veriyorsunuz o kişiye arkadaşlar. <clears throat> Sizi özleyen biri var biliyor musunuz? Yani bayan ve erkeklere de sesleniyorum. Sizi aşırı derecede özleyen biri var. Yani diyor ki bu benim burnumda tutuyor. Nasıl ona ulaşabilirim? Nasıl ya da kendimi affettirebilirim? Ya da nasıl tekrar barışabiliriz, konuşabiliriz diye özleyen biri var. Ama bu özlem sona erecek yani. Aynı anda aynı ortama geleceksiniz arkadaşlar. Bu hayatta hiçbir şeyi bence ertelemeyin derim. Hayatı kaçırmayın derim canlarım benim. Evet arkadaşlar, açıklama kısmındaki linkine de abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Açıklama kısmına yorumlara sabitliyorum arkadaşımın kanalını. Hiç de pişman olmazsınız. Siz bile mutlu olacaksınız videolarını izleyince. Sizden ricam arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum abone olacağınız için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.